Bir an var oğlum, ne yapayım?
Bak bir şey diyeceğim. Soruları ceketin iç cebinden çıkarsana kankaya. Çok klas olur ya.
Dur lan. Yok gerçekten.
Aa sıradaki soru bak bak Doğa onu bekliyor bak. Aa herkes yazmış.
Hop. Çıkarttım kardeşim. Şey anketör gibi olmadın mı? <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Bir şey sorabilir miyim?
Aa, İbne'ye bak. <laughs> Sıradaki sorulara geçelim. Şey, Doğa şey yaptı resmen. Sizin goygoyunuza başlarım bak köpekler. Kendi aranızda konuşacaksanız birbirinizi FaceTime'dan arayın. <laughs> Bize soruları söyleyin.
Evet evet. O biraz tüketici yorumu oldu o biraz yani.
Evet ama haklı.
Üretici açısından. Çok haklı canım.
Kadir'cim çekilişle veriyorum.
Hemen geç.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen 10 milyon kişi arasından bunu çekilişle vereceğim. Hadi bakayım.
Sıradaki soruya geçelim. Ne bu sululuklar?
Kesinlikle haklı. Sor gelsin, gönder gelsin.
Ben şimdi sordum ya oğlum. <laughs> Formatı unuttum be Serkan. Hey gidi.
Aa ben bildim değil mi ya?
Tabii ya.
Alışkınım ya kanka.
Evet.
Alışkın olunca insan şey yapamıyor hani.
İyi.
Sıradanlaşıyor.
Evet. Doğru doğru. Yani şey yani ya şimdi Google çok büyük bir firma.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bir saniye. Burada 8-10 kişiyiz şimdi. Aramızda şey hak hukuk bilmem ne cartçut neyse siktir boş ver. Benim YouTube kanalımı takip etmeyen kimler burada görebilir miyim? Hadi bakayım.
El kaldırabilir mi?
Evet. Şimdi öyle bir soru soruyorum ki bunu Google'da bulamayacaksınız. Gidip Serkanımsı Şeyler YouTube kanalına girmeniz gerekecek. Girip doğru cevabı bakmanız gerekecek. Hazır girmişken de abone olacaksınız. Abi buna PR diyoruz biz. Anlatabiliyor muyum? Hem win-win. Yani Temmuz bilecek, ben kaybedeceğim ama aynı zamanda YouTube kanalıma abone katılacak. Evet. Temmuz.
Ama şey siyaset ceketten arkadaşlar. Korkulacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar ben aynı zamanda bir siyasiyim.
Siyahiyim falan karıştı.
Evet.
Evet.
Serkanımsı Şeyler YouTube kanalının en çok izlenmiş videosu hangisidir?
Aa, bizi hiç ilgilendirmiyor bu konu. <laughs> Dur dur tamam.
Kardeşim soru soruyorum. Ortamlarda sizi kültürlü hissedeceğiniz bir soru.
Tamam şaka yap.
<laughs>
Serkanımsı şeyler şu video ha değil mi?
Barda böyle arkadaşlarınla oturuyorsun böyle. Ondan sonra diyorsun ya Serkanımsı Şeyler diye bir kanal var bak gelecekte kesin parlayacak. Hani şey var ya mesela ben mesela hep şey yaparım.
<laughs>
Barış Özcan'ın ilk abonelerinden ben. Hani kimse bilmiyordu ben takip ediyordum falan diyenler var ya. Onlardan biriyim ben.
Evet.
İşte siz de böyle olabilirsiniz.
Şey var bir de Serkan şey var bir de ilk benim ablam takip etti oradan yayıldı falan diyenler çok fazlaydı.
Aynen, anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar şimdiden siz takip edin, yarın öbür gün değerlenecek buralar.
Evet.
Neyse. Serkan'ın Şeyler kanalının en çok izlenmiş videosu hangisidir?
Evet.
Sayıyorum. A.
Logonun hikayesi. Serkanımsı Şeyler logosunun hikayesi.
Evet.
B.
Benim de emeğim olan. <laughs>
Evet. Temmuz Karatekin'in de emeği olan. B. Kocaeli Santek 2019 başlıyor videosu. Onur Orhan'ın konuk olduğu.
Emeği olan. Evet.
C. Eve girmenin tek ilk şartı Marvel'ı yıkamak isimli video. Marvel'ı yıkadım. Böyle güzel.
Hatırladım.
Orada da Simge konuktu. Abi herkes bir yere konuk, ne oluyor?
<laughs> Evet.
D şıkkımızda Van Gölü Ekspresi'ni kullandım. O videomda da buradan Kars'a gidiyordum. Pardon, Kars'a değil, özür dilerim. Buradan Elazığ'a gidiyordum. Treni ben kullandım arkadaşlar. Girip izleyebilirsiniz ama bu canlı yayından sonra. Neyse. En çok izlenmiş videom hangisidir? Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya şöyle bence ya şey üniversite videosu ya ne vardı ulan bu tarafta?
Oğlum üniversite yok bile şıklarda ya. Sen beni nerenle dinliyorsun Temmuz? Üniversite yok.
Var be oğlum ya. Giriş.
Yok. Şıkları ben okudum. Nasıl üniversite var?
Oku bir daha oku hadi.
Logonun hikayesi. Santek 2019 başlıyor. Marvel'ı yıkadım. Van Gölü Ekspresi'ni kullandım. Nerede üniversite?
Ha, ben Santek.
Nerede? Nerede? Nerede?
Santek olarak şey ettim.
Ben bak siyasiyim hocam.
Simge baskılardan korkma bir halk olarak kesinlikle.
Simgeciğim bak. Simge bu arada arkadaşlar izleyenler söyleyeyim. Simge Solmaz benim kardeşim, soy isimden de belli olduğu gibi. Simgeciğim istersen söyleme. Yani bunun eve dönüşü de var.
Simge sen içerideyken ailene bakarım.
<laughs> Simge niye içeri giriyor? Ben öldüreceğim. <laughs>
<laughs> Yani işte ne bileyim bir komploya gelirse falan ne bileyim işte.
Betül hoş geldin.
Evet.
Ama soruyu söylemeyeceğim ki Temmuz'a yardım etme. Ben sordum en son soruyu.
Ya çok acayip bir şey dönüyor tabii burada. Adam sokma, Türklük dönüyor. Ama şöyle diyorum ben Marvel diyorum.
Ama PR nasıl hocam? Kabul et bunu. Güzel değil mi? Reklam güzel değil mi?
Ya PR çok güzel. Ceketinden zaten güzel. Biz hiç söylemesen de bu soruyu anlardık
Evet. Ama ceketi çıkartıyorum. Kusura bakmayın çünkü sıcak bastı.
yani. Yapar böyle arada. Siz onu aldırmayın.
Ama bak, ama buraya astım. Niye? Bana uzak kalmasın diye. Kaybedersem hemen giyeceğim.
Şöyle alacaksın değil mi? Ben Marvel diyorum ya. Ben şeye güveniyorum.
Marvel'ı yıkadım diyorsun.
Onur'a güveniyorum.
Marvel diyorsun ha? Oo, İlker Karaca gelmiş, hoş gelmiş. İlker soruyu söylemiyorum ki yardımcı olmasın.
Aynen.
Neyse arkadaşlar bak şu an abone sayım arttı mı artmadı mı ona bakıyorum şu an.
Betül de hoş geldi.
Ekranı şu an yeniledim sayfayı. Puh, yazıklar olsun size be.
<laughs> Daha eksilmiş değil mi böyle?
<laughs>
Biz biliyorduk zaten.
Temmuzcuğum bunun sebebi ne biliyor musun? Burada senin üzülmen lazım. Benim üzülmem değil. Çünkü sana yardım eden arkadaşlar etmiyor demek ki. Etse girerlerdi şu an.
Ya bu çok karıştı artık. Yani ortam eskisi gibi değil Serkan. Hep böyle üst nesillerin söylediği şey vardır ya.
Çok bozuldu çok. Yeni nesil çok bozuldu abi.
Çok bozuldu. Aynı güven ortamı yok.
Yok yok. Zaten şey yani postayla oy da kullanılmamalı bence. <laughs> Şey var diyor. Aklım.
Trump gibi konuştum.
<laughs> İlker'cim soruyu söylemiyorum çünkü Temmuz'a yardım edersin. O yüzden söylemiyorum. Geçti. Süre doldu. Temmuz'cum cevap alayım. Yalnız saat bir kolumda ben böyleyim. Süre doldu.
<laughs> Marvel. Benim cevabım Marvel. En çok hangi video izlenmiştir soru.
Kardeşim geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Doğru cevap santek 2019 başlıyor adlı videomuz.
Yapma ya. Ben ona oy veriyordum tam.
Gerçekten
Beni engelledin.
evet.
Ne düşünüyorsun?
Onur Orhan'la olan videomuz gerçekten Marvel'dan daha çok tuttu. Demek ki bundan sonraki videolarda Marvel yerine Onur'u oynatacağım.
Şey, köpek değil insan kullanacağım tarzında diyorsun galiba.
Hayır be abi. <laughs>
<laughs> Evren hocam hoş geldin.
Hocam saygılar. Ceketimi giyeyim mi? <laughs>
<laughs> Hemen giy iyilikle onu. Onları ben söylemeyeyim.
Velhasıl öyle Temmuz'cum. Şu an yine öndeyim. Her zamanki gibi Serkan Solmaz Show.
2 1 2 1 değil mi?
Evet hocam gönder gelsin. Yine gelen arkadaşlara söylüyorum kafamın üstündeki hale benim çok iyi bir insan olduğum için.
Geliyor. <laughs> Kesinlikle öyle. Zaten herkes bunu anladı bile. Hiç söyleme bunu. Gövdesi sarı veya kirli sarı, yelesi ve bacağının alt kısmındaki kılları koyu renkte olan Alper Tunga'yı tasvir ediyormuşum gibi oldu. Atlar için kullanılan ifade hangisidir? Bir daha söylüyorum orayı.
Soruyu bir kez daha alabilir miyim hocam? Anlayamadım.
Aynen.
Gerçekten. Google için söylemiyorum. Gerçekten meraktan soruyorum.
Tabii tabii kanka geliyor. Gövdesi sarı veya kirli sarı, yelesi ve bacaklarının alt kısmındaki kılları koyu renkte olan atlar için kullanılan ifade hangisidir? Doru, A şıkkı doru, B şıkkı kula, C şıkkı Yağız, D şıkkı seki.
Şıkları alalım. <laughs> Siktir ya.
Hepsi çok mantıklı değil mi ya? Hepsi de eski Türkçe.
Hayır hiçbirini bilmiyorum ki.
Hadi al bakalım.
Bir tek Yağız'ı biliyorum. Yağız delikanlı diye.
Oğlum hepsi eski Türkçe bunların ya. Bak E şıkkı cenk etme seviş. <laughs> Burada hepsi yazıyor.
Yavrucuğum
Selçuklu.
bizim alfabemizi değiştirdiler. Bir günde bizi cahil bıraktılar. Ben normalde belki bilirdim.
Ya sen şu anda konuşabiliyorsan <laughs> neyse.
Ben normalde belki bilirdim bunu. Eskiden olsaydı bilirdim ama şu an bilmiyorum. Ben şu an dedemin mezarını okuyamıyorum ya.
Evet, Ceddimiz falan filan. Evet. Evet, Serkan'ın bu manasız esprisinden sonra şeyleri alalım.
Halkım çalışıyor. Halkım. Teşekkür ediyorum.
Halk üretiyor. Üretim gücüne göre ekonomi belirleniyor.
Bu arada hikayemi gördünüz mü arkadaşlar? Tam bir lider gibi. Halkımı selamlıyordum orada. Çok güzeldi.
Tam liderdin hakikaten.
Hikayemi görmeyenler için profilime girip takip et tuşuna basabilirsiniz. Teşekkürler.
Uzun Serkan.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Abi 3 kişi şimdi kula demiş. Ben 3 kişi kula demişken hatta 3 kişi 1-2 kere kula demiş. Bak Tuğçe 3 kere kula demiş mesela. Ben kula demek istiyorum.
Bazı insanlar evet birden fazla kullanırlar.
Israr. Çok ısrarcı.
<laughs> Tekrar tekrar.
Kıyamıyorum.
Son <laughs> şeyim mi? Hakkın mı? <laughs> Değil mi? Saçmaladım. Son kararım.
Kulak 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 kulak.
Evet kardeşim, bunu da bildin 3-1. 3-1. 3 Solmaz Serkan.
Evet o geliyor. O geliyor.
O geliyor.
Serkan Solmaz geliyor.
Iron Man gibi iniyor böyle de. Evet, bu sorumuz da böyleydi.
Kardeşim yine gündemle alakalı tatlış mı tatlış çiçek gibi bir soru. Bu soruyu hiçbir yerden bulmadım. Kendim yazdım. Bizzat ben yazdım.